Allah ben ilk ayki param yattı karınca çiftliğimi Twitch kanalından. Ondan sonra dedim ki tamam abi ben jübilemi yaptım. Hadi görüşürüz. Tam limiti doldurmuşum, para yatmış. Aa, ona göre. Yatırımımı yaptım baba. Daha ne uğraşacağım? İroni değil. Selam abi Black Rose hoş geldin. Kaç para? Onu chatten yazarlar. Limiti belli. Bunları galiba konuşmak yasak. Çok konuştun yeter izle. Kelebek bak şimdi sana bir şey yapacağım. Pır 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 uçacaksın. Hazır mısın? Pır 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 pır. Pır pır. Gördün mü? Ne hissediyor acaba şu an? Özgür bıraktım lan seni. Teraryumdan çıkardım seni. Artık özgürsün. Kral kelebek. Uç şimdi. Göç et. Pır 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 pır. Zaten kısacık ömrüm var. Yardır baba. Açayım banını da çocuk fenalık geçirecek şimdi. Amban pır pır kelebek 23.32. Dur bakayım. Ne hissettin pır pır az önce? Bize bir özetler misin? Bir anlamak istiyorum. Bir toksiğin gözünden anlamak istiyorum. Yok yok haterım olmamış. Daha uçamadı o. Şu an döndü teraryuma geri bakıyor. Bir yazı yazsın ondan sonra videoya geçeceğim. Bugünün seçilmiş kişisi kelebek. Yazamadı da bak gitti gitti. Oğlum gözlerim şu an çok iyi görüyor. Pırpır kelebek. Kelebeğe odaklan. Yasemin'i boş ver, Salih'i boş ver. Kelebeğine hop, kelebek, kelebek. Kelebek, kelebek, kelebek. Gördüm. Gülüyorum arkada. Yo gülüyorum. Yeter izle, video izle artık. İzle, seni bekliyoruz. İzle, izle. Ah siktir lan seni kesin banladım. Pır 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 pır. Pır pır pır. Harbi toksikmiş lan. Önceki mesajlara bakınca gördüm. İzle, izle, izle. Artık izleyebiliriz. <laughs> Olan kelebeği oldu. Dayanamadım hadi aç. Evet arkadaşlar yayınımıza Atik ailesinin huzurlu 35 dakikalık, tabii ben onu 20 dakikaya indireceğim şimdi.
1, 2, 3.
Mükemmel gölüstü kamp videosuyla 3-4 gün sonra yapacağımız kamp serüvenine öncülük etsin diye, tecrübe kazandırsın diye izliyoruz. Çünkü gittiğimiz yerde bir göl kenarı. O sebeple bir izleyelim bakalım.
İpi sakın bırakma Dilo.
Ay, <laughs> kızı düşüreceksiniz.
İyi misiniz siz?
Oh!
Burada bırakıp gitmeyin.
Su almaz lan bu.
Elime bir şey kondu.
Kondom orada.
Ha. Ne bu?
Oğlum Yusufçuk. Dalgıç Yusufçuk o ya.
Nasıl dolaşmış bunlar? Böyle ama ya.
Aşkım bunun altı orman zaten.
Çamur ha dibim.
Ha, altı işte bataklık.
Mil.
Yok mu abi almanız bundan? Bundan alırsak kardeşim ben uyurken bir suya düşerim. İki biz bizim ekiple bunun içine girersek bu batar. Ne güzel lan. Aa bir de bugün rafta gireceğiz. Doğru, iyi iyi. Şunu hayal edin. Bundasınız. Gece böyle bir alttan bir sallantı geliyor, tamam mı? Ne oldu lan diyorsun. Böyle kafanı suya doğru bir çıkartıyorsun. Aşağı bakıyorsun. Suyun o içinde, karanlığın içinden beyaz bir surat geliyor size doğru, böyle Voldemort'un suratı gibi. Tam orada film kopuyor. Sonrasını sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Allah ben yumruğu vurduğum gibi içeri yollarım ama. <laughs> Ağzına sıçarım falan diyenler var ya benim gibi böyle vururum falan. Yumruğu götünüze sokarsınız arkadaşlar öyle bir şey olsa. Böyle götünü yere bunu koyarsın, bunu burada ayırırsın, üstüne zıplarsın bunun. Konu orada kapanır. Hele ya hele ya oğlum öyle bir suyun içinden beyaz surat gelse amına koyayım kafayı suyun içine sokup vururum falan. Geçeceksin bak. Kelebek gibi pır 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 <laughs> gidersin yukarıya doğru.
Parçalı olduğu için mi yarısı şişti yarısı şişmedi?
Aşkım bütün botlar da öyle. Öyle değil mi?
Ya biri patlarsa biri diğer tarafıyla hayatta kalınabilir.
Bence çok iyi lan. Müthiş.
Şişirdim kütük gibi oluyor.
Oha orası ne lan öyle? Yanmayan yer mi? Bunun içinde herhalde ateş yaktırtmaz. Ne alaka lan bu? Mümkün mü öyle bir şey? Değil ya. Olmaz o. Cahilime verin ama. Ya da ateş yakmayın diyor.
Ne alacağım?
<laughs> Isıtıcı olabilir.
Hayır getirme getirme.
2, 3.
Yani böyle bana şey gibi geldi. Isıtıcın varsa oraya koy diyor gibi geldi. Emir Acı sen rahat ol kardeşim.
Bizi harika bir yere getirdiniz.
Ya çok güzel bir kamp yapacaksınız.
Sen bunları çekiver o tarafa.
Abi bitmek bilmeyen ekipmanları var ya.
Tamam. Ay, boyu çok esiyor.
Oy mekanın güzelliğine bak la.
Önce önden aynen abi. Kendimizi çekelim önden abi tut oradan. Hazırlayın kız.
<laughs> Gelmiyor muyuz?
Aa drone uçuruyorlar.
<laughs> Çarpıştık.
Oba. Drone'a dikkat.
Motor ne lan böyle? 3 beygir mi bu ya?
Drone'u göremiyorum ki.
Drone hemen solunda.
Solumda diyorsun.
Alçakta.
Alçakta.
Burada mı? Ses burada.
Ha tamam.
Yakala alttan abi.
Tamam. Bunlar bizi sabitlemek için mi?
Bak hepsini alıyorum. Evet. En sonunda sudan çıkartıyoruz.
Kem küçültemiyorum. Masum yine pil bitmiş.
İplerimiz vardı.
Amına koyayım.
Bir köşeye ip koydum.
Şu köşede.
Ben şimdi diğer taraftan ipi alayım. Tekrar çekmeye devam edelim. Kıyıya sürükleniyoruz.
Tamam, bir tane daha bağla Özgür abi.
Taştan bağlı.
Aha, bir taş daha bağla. En azından ikisini gerelim. Ya rüzgar da sizi şey yapıyor, böyle ittiriyor bak. Aynen dur. Bizden önce gidiyorsunuz ha.
Evet.
Siz bizi çekeceğinize biz sizi çekiyoruz.
Şu an öyle oldu.
<laughs> Yine başım döndü ya.
Yarışıyoruz.
Bak şu an siz gidiyorsunuz.
Vay, siz gidiyorsunuz şu an.
Hoşçakalın.
İçine rüzgar giriyor herhalde, ittiriyor.
Burcu abla, şunun önüne mi geçelim?
Efendim.
Özgür abi bunu bana ver. Sen. Ben sana taşı at dediğimde at abi. Ben çekmeye çalışıyorum onları, rüzgar ittiriyor da. Bak şöyle ipinin ortası var ya, ortasına sal taşı abi.
Atıyorum.
Aha, ileriye aynen. Tamam bırak abi.
Aha, battı zaten.
Bizi çok kötü çekiyor rüzgar da. Bak şimdi. Özgür abi bir tane de şu sol tarafa atsana.
Tamam.
Onun da soluna.
Şu tarafa.
Aha.
Açacağım biraz.
Hafiften aynen öyle açı abi. Hiç sıkıntı yok. Tamam.
Çok huzurlu değiller gibi ya.
Özgür abi.
Bu da oturdu.
Şöyle yanımıza alalım
Abi dünyaca ünlü bir kıza aşık oldum. Sence ne yapmalıyım? 17 yaşındayım.
onları. İpleri gel şey yapalım. O ipin birini Dilo'ya verelim abi. Verebiliyorsak. Tamam.
Kim olduğunu söyle. Ben sana taktiğin kralını vereceğim.
İpi sakın bırakma Dilo.
Ay, <laughs> kızı düşürecektiniz.
Olsun, düşsen de sakın bırakma. Şimdi gidiyoruz.
Kızın kolu kopacak.
Yok. Dilo.
Efendim?
Oradan bağlayabiliyor musun?
<laughs> Rihanna'ya aşık oldum abi.
Tamam, orayı bağla.
Bana bakar mı?
Geçirdim.
Geçirdin de dur. Bekle. Bir daha ileriye. Ben tam ayarlıyorum.
Bayağı gerdireyim mi?
Al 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 al. Özgür abi sen de al burayı hemen. Hatta şöyle çeke çeke gidelim abi.
Oğlum zaten kampı başlatamadılar ki daha.
Hemen burayı bağlıyorum. İyi misiniz siz?
Aa gidiyorlar la.
Evet.
Ben de biri geliyor zannettim.
Hayır, hayır. Özgür abi gece balık tutacak buradan.
Akşam yemeğiniz.
Her şey için.
Çıkamaz buna.
Ana. Özgür abi geri geliyor. Onlar yine ikisi. Bak şu an eğlenceli oldu bence.
Çadırın içini toplamam lazım ama toplayamıyorum.
Selam.
Yavaş. Ayağım mı ıslak?
Yani.
Terledi ayaklarım ya.
Eyvah. Koku yükleniyor.
Yok mu, niye koku yüklensin? Niye iyice kapattın ki, içerisi sıcak?
Aşkım şu bir tek burayı kapattım. Oradan çok güneş geliyordu. Şurayı açarsak eser. Ya da burayı da açabiliriz. Zemin biraz sen gelince zemin yumuşadı. Ha, onu açarsak güneş gelmiyor ya. Aydınlık olur en azından. Evet.
Sizce balık tutabilecek mi?
Balık tutabilecek misin? Benim şu an yemeği koymam gerekiyor.
Tutacağım. Şurada bir tane var ama.
Evet.
İnşallah.
Üçüncüye yemi yedi ama kendisi görünmüyor. Elime bir şey kondu.
Kondu orada.
Ha. Ne bu?
Allah Allah.
Ölmem değil mi?
Yani
Bunu bilen yazsın, bu bayağı Yusufçuğun suda evrimleşmiş hali gibi ya.
göreceğim bir şey olmuyor.
Aşkım 2 saat geçti hala bir balık yok.
Aşkım gibi yiyip gidiyorlar ya. Şerefsizler açık mutfak buldular.
Balıkları beslemekten başka bir şey yapmıyorsun şu anda.
Vallahi ya.
Evet.
Yine yediler herhalde.
Aqua Yusuf.
Vallahi paramparça etmişler. Ana bu da dolaşmış ya birbirine.
Ben yemek yapmaya başlayayım en iyisi.
Dur şey yapma, ben yakalayacağım. Vallahi yakalayacağım.
<laughs>
Balık tutmayı bilenler yoruma yazsın lütfen. Öyle olmaz böyle olur diye.
Yapıyorum işte.
Bekliyoruz.
İyi de ben bunu takamam, bunu parçalarlar.
Yani bir ot bile yakalayamadım. Bırak.
Ot yakalım da düştü.
<laughs> Ben yemeğe başlıyorum. Ben sana söyleyeyim.
Vallahi başlamadım, ben yakalayacağım. İnat ettim.
Ya saat 8.
Ne yapayım? Bir de şu tarafa bak.
Oo çok ters saatli. Gerçi akşamüstü çıkabilir göl. Gölde de hiç tecrübem yok. Oh. Kaç para versem şu bölgede böyle bak kulaçla şuradan yüzmeye başlayacaksınız. Şunların içinde kurbağalama yüzeceksiniz böyle buralarda. Sonra geri geleceksiniz. Kaç paraya?
Ne yapıyorsun aşkım?
Şuna biraz hava basayım.
100 bin dolar. <laughs> Siktir lan.
Lan.
5 bine yaparım abi. <laughs>
O ayaklarım ıslandı.
Tutayım mı ben?
Ya oğlum akü suyun içinde lan.
Şöyle tutman lazım. Yok mu bir şey, plastik bardak falan ya?
Lan alın beni gidin. Ya.
Bakayım. Yemişler mi?
Saat 9 oldu neredeyse. Gözünü seveyim.
Ne yapayım?
<laughs> Ne yapayım?
Yemek yesek?
He?
Bir şeyler yiyelim artık. Şu benim ayakkabılarımı versene. Şu şeye koyayım bota. Oy.
<laughs>
Kullanmadığımız şeyleri buraya koyuyoruz. Çadırın içi küçük çünkü.
Ah be Özgür abim. Emekçi abim benim. Çalışkan abim. Tuvalete nasıl gidiyorlar oğlum? Bir şey değil onun. Ayaklarını tutacaksın arkadaşının. Kimse yanındaki. Götü suya sokacaksın. İki türlüsü de olur. Yanlardan da destek. Böyle bel kenarına kadar suya gireceksin. Bart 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 vurup çıkacaksın. O gider zaten o. Yeter ki biri bileğinden tutsun. Sonra şıp şıp şıp. <laughs> Burada el müdahalesine gerek yok arkadaşlar. Şu yukarı aşağı yukarı sallasanız o suyun içerisinde zaten şey olur o. Şıp şıp etkisi de. Emre Yılmaz demiş ki yayınlar Tuğkan abim. Ben de seni rahatsız etmiyorsam estağfurullah kardeşim. Bir ricada bulunacaktım. Full screen'ciler için eski günlerdeki gibi ekrana chat koyma şansım var mı? Hiç yoktan oyun kısmında da olur koyarsan çok sevinirim. Koymazsan da canınıza ya kardeşim sen iste ben sana full screen chat koyarım amına koyayım ya. Sen rahat ol ya.
Işığı bir suya tutsana. Su gözükecek mi? Dibindekiler. Dur bakayım şuraya.
Kurbağalara bak. Bak tam işte böyle bakarken oradan böyle bir surat düşün.
Hiçbir şey gözükmüyor. Sinekler dışarı çıksın diye ışığı dışarı koyduk.
Oba! Hayır hayır o oyunda dedi oğlum. Dur ben şunu şarj edeyim.
Ay, sadece kafamı çıkardım.
Görüyor herhalde, niye?
Oo.
Orada çok belli olmuyor. Buradan belli oluyor. Rüzgar bu tarafa doğru. Görüyor musun?
Ha. Sabah daha da çok olur o, biliyor musun? Var mı balık?
Şarj.
Ben şuraya çekti.
Şarj.
Oldu ya.
Soğuk oldu değil mi?
Ha.
Üşüdüm ben de, her yeri kapattım. Kapatınca ısındı içerisi.
Türkiye olmasın, Türkiye olmasın. <laughs> Abi burada da film keyfi ya.
Her yer sinekte oldu.
Peki biz nasıl gireceğiz?
Siktir git motor.
Şaka mı yapıyorsun? O iş bende. Güven bana. Evet. Şehirde yaşadığın en mükemmel akşam olacak.
Abi keyfe bak ya.
Çadırı da yapıştılar. Nereye?
Gezme.
Çiçek toplamaya gidiyor.
Gezmeye de.
Aa, ne oldu?
Onu su almış la.
Terlik vereyim mi? Terlikler buradaydı.
Oh yarabbim şükür.
Ah.
Oh be.
Of.
Siktir git lan seksi adı. Saçları ne zaman kesiyorsun? Keseceğim. Kamptan döneyim keseceğim.
Nasıl çiçek topladığımızı soranlar olacaktır. İşte cevap.
Ne topluyorlar?
Geliyor. Nilüferler ne güzel açtı baksana.
Tam soracaktım çete ne bitkisi bu diye.
Gece ağzı kapalıydı. Şimdi baksana.
Neyin çiçeği bu?
Uuu.
Ben biraz daha yatacağım ya.
Ya.
Sen de yatsana, daha saat erken. Balık mı tutacaksın?
Deniyorum da gelen bir şey yok ya. Yemlerimi yiyip yiyip gidiyorlar.
Tutarsın Özgür.
Çadırdan çıkmanın güzel tarafı. Şimdi sen tutamadın, ben tutarmışım.
Vallahi süper olur.
O drone kamerası 240K mı sektir lan? Yok artık amına.
Yaprak sarma yaparız.
Yaparız. Otlu.
Olamaz oğlum, abartıyor ya. Taş çatlasın 10 bin liradır.
Ben geçeyim de aşkım kahvaltıyı hazırlayayım.
Aman 20 bin liradır, 30 bin liradır.
Sen sonra bağlarsın.
Sabırsız kötü.
Ha, kolunu mu? Hop. Ay. Oh, dünya varmış. Hava çok güzel.
Drone.
İçeriği yerleştirdim Özgür. Baksana ne güzel oldu.
Ha?
İçerisi ne güzel oldu.
Daha yemek yemediler ha.
Oo süper oldu. Eline sağlık.
Aşkım gelecek misin?
Hı.
Bu ocağı falan yapmamız lazım ya.
Çöp istiyorsun çöp.
Çöpü de getir de kullanacağız ya. Aa, altı ıslanmış. Ver.
Kamerayı ver ben tutayım. Sen içeri gel. Düşersen ne gülerim ha.
Niye düşeyim?
<laughs> Niye düşeyim? Ne yapayım?
Çay suyunu koyalım.
Bak tam oraya denk getirdiler.
Yandı. Rüzgar bozuyor işi. Şurayı kapatsak mı hem güneşi engeller hem de rüzgarı.
Oraya gidip de suya girmemek nedir ya?
Şimdi bunu koyduktan sonra çok hareket etmememiz gerekiyor.
Ulan nesine gireceğim bu suyun ya? Götüne kurbağa kaçar lan burada.
Sallandığı için bu devrilebilir. Normalde bu zemin sert zemin ama tabii içi hava dolu olduğu için sallıyor biraz.
Bu arada Özgür abi belki girer. Özgür abi düşünüyor galiba. Oo kavurma mı o?
Oo. Biraz atıştırır gibi değil mi? Ana Ayşe'ye bak nasıl kondu.
Ha, Yusufçuk.
Yusufçuk drone çekim yapıyor. Oh. Benim be. Kıtır kıtır gömecek konuşayım.
Ay sıçradı. <laughs> Kız altını istiyorsan. Bu ses ne?
İp, şey var, dubat şey.
Ay dalga çıktı. Yağmur geliyor vallahi yağmur geliyor.
Yağmur geliyor. Bulut ya.
Biraz arkadan su geliyor ama şunu kapatmamız
Oğlum 3 gün sonra ben de böyle yapacağım, böyle kıracağım. Hatta Özgür abiyi anarız, şey yaparız, bir soğan ısırırım.
gerekebilir. Ama herhalde vurup geçecek, öyle şey yanmayacak.
Vurup geçecek küçük küçük baksana.
Tamam.
Çay içmeyeceğim.
Ben içeyim. Koyayım.
Koyayım mı?
Bir bunu çalkalamamız lazım. İçine hep toz girmiş.
Dur su koyayım onu. Orada mıydı? Ay ne güzel esti.
Evet çok güzel esti.
Vuruyor vuruyor gidiyor.
Bunu şeyde merak ediyorum. Fırtınada falan nasıl olur?
Yine deniyor abim.
Ay. Gidiyoruz artık. Özgür beni çeke çeke götürecek.
Ha, taşlar var değil mi?
Hep batmış batmış.
O biraz uzun sürdü. Dolanmıştır ki aşkım.
Bakacağım.
Kesmen gerekebilir. Gelmiyor çünkü.
Geliyor geliyor.
Şeye zarar veriyorsun, çiçeğe zarar veriyorsun, kes. Şeye zarar veriyorsun, çiçeğe zarar veriyorsun, kes.
Abim benim be.
Aa, ayrılmaya başladık. Aşkım bıçağı uzak tutsana.
Allah Allah. Şimdi bu tarafa döneyim. Bakayım bu gelir mi?
<laughs> Ben böyle görünce babamı görüyorum, anladın mı? Hani böyle evdeki bazı muhabbetler, bazı bakışmalar falan. Demek herkes de aynı ya.
Ha, bak bu geliyor. Aa. Aşkım onu da sök istiyorsun, şey yap.
Ya kalmasın dipte taş. İp. Evet.
Oğlum espri yapıyoruz bak, terbiyesizlik yapmayın ha. Şakayı kaka yapmayın oğlum. İyilik yapıyorum, eğleniyoruz ya.
Bakalım onu alabilecek miyim? Nasıl dolaşmış bunlar?
Ne o?
Aşkım bunun altı orman zaten.
Böyle ya.
Bunlar olmasa biz oradan oraya, oradan oraya savrulurduk diyorum.
Kesinlikle.
Aşkım dur bir dakika.
Ah be abim. Bir yandan da sırtladı, omuzladı, çadırı götürüyor valla. Harbi tam eşini sırtında taşımak bu Ahmet. Ya müzikten telif yemem ama onlar da telifsiz müzik kullanıyorlar ama.
<laughs> Şu an siz görmüyorsunuz ama çadır rüzgardan kendi gidiyor.
Telefon. Yok, hiçbir şey yok.
Bizi almaya geldiniz.
Yok.
Sağ ol canım benim.
Önceden beri kullanıyorum. Ben konuşamam. Abi sen içeriden bana ver, ben buradan kıyıya doldurayım, olur mu? Evet.
Çete bak ya.
Bu kamp siz olmasanız gerçekten bak çok samimi söylüyorum olmazdı.
Yine bekliyoruz.
Oğlum Özgür abilerin arabasında şnorkel var mıydı ya? Bunu hatırlamıyor muyum ben acaba?